Dün gece yatakta gerçekten çok dönüp durdum. Ama bu kadar, <laughs> bu kadar kendimi harap ettiğimi bilmiyordum. Şu yatak örtüsünün nasıl dağıldığına bakar mısınız yani? Ve tabii ki şuraya da <laughs> çoraplarımı atmışım.
Yüzümü yıkayıp hazırlanıp hemen üroloji dersine oturuyorum ve hocayı dinlemeye başlıyorum kahvaltıdan önce. Daha sonra kahvaltı malzemelerini çıkartıp kahvaltıyı hazırlamadan önce dün gece yıkadığım bulaşıkları kaldırıyorum.
Konuşanları izliyorum. Bayağı komikmiş bu arada. Kahvaltımı bitirdim ama kalkamadım. Konuşanları izliyorum. Yeni başladım, daha birinci bölümündeyim ama gerçekten çok komikmiş. Çok hoşuma gitti. Şu bölümü bitirdikten sonra güzel bir yapılacaklar listesi yaparız. Ama şu anda tamamen keyfini çıkarmak istiyorum çayımla. Listemi hazırladım ama <laughs> yapılacak çok fazla şey var, akşama kadar hemen başlamak lazım. Aslında bütün evin temizliğini tek tek maddelere böldüm. Mutfak, banyo, yatak odası, oturma odası. Onun dışında bir video paylaşmam lazım. Bugün vlog çekiyorum. Bugün kıyafetlerimi seçmem lazım. Giderken götüreceğim. Yemek yapmam <laughs> lazım bugün yemek için. Ve el bagajımı bugün hazırlamak istiyorum. Zaten el bagajım şu an burada. Valizim de içeride ama valizimi son gün hazırlarım diye düşünüyorum. Hani bakım malzemelerimi de ekleyerek. Arkadaşlar selam. Evden çıkmayacak <laughs> olmama rağmen size süslendim. Süslendim dediğimde çok da bir şey yok ama <laughs> biliyorum süslenmiş halim bu maspurça demeyin lütfen bana. Çok fena bir durumdayım ve beni bir tek siz kurtarabilirsiniz. Gitmeme çok az kaldı. Yani sabah güne çok güzel başladım gördüğünüz gibi. Gayet güzel. İşte 9'da uyandım, yataktan çıktım, 10 gibi kahvaltımı yaptım. Her şey yolunda, online dersime girdim falan. Sonra kahvaltı yaparken konuşanları izlediğimi göstermiştim size. Bir bölüm sonra bırakmam lazımdı ama bırakamadım. İkinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm derken buradayız ve hava kararmak üzere.
Buna birazcık üzüldüm çünkü 2 gün sonra uçağım var. Evi hazırlamam lazım, valizi hazırlamam lazım. 3 aylığına belki de daha uzun bir <laughs> süreliğine gidiyorum Kıbrıs'a. Her şeyi halletmem lazım ve geldiğimiz nokta sıfır. O yüzden şimdi kamerayı açtım. Yapılacaklar listemdeki bütün görevleri tek tek yapacağım. Yani kendime inandım. Başka çarem yok çünkü. <laughs> Ve olacak yani bugün, belki yarın da vloglarım, bilmiyorum. Ama önce nereden başlayayım? Önce mutfaktan başlamak istiyorum. Şimdi gideyim mutfağı kökten temizleyeyim. Ondan sonra banyoyu bitiririm. Ondan sonra yatak odamı bitiririm. Ondan sonra valizleri yaparım. En son oturma odasını bitiririm. Zaten oturma odasının tozunu falan dün almıştım. O yüzden oturma odası genel olarak temiz. Böyle bir sıralama. Hadi gelin mutfağa gidelim, başlayalım artık. Mutfak bitti. Bulaşıkları yıkadım. Tavuğum <laughs> çözülüyor şu anda. Aslında çok çok da bir şey değil ama bu dolapların içini tekrar düzenledim. Bozulacak olan şeyleri ayırdım birilerine vermek için. Buraları düzenledim. Buraları falan. Yani zaten düzenliydi ama böyle kullanmayacaklarımı eledim. Kullanacağım şeyleri düzenli bir şekilde koydum falan. Böyle. Burada gördüğünüz yığın ders kitaplarım, işte dersle ilgili şeylerim. Bir ton defter mefter bir şey götürüyorum zaten. Onları el bagajıma koyarım diye düşünüyorum. Onu da birazdan yapmak istiyorum. Arkadaşlar bakın. Bu yeri, yani bu bölümü, el bagajımın şu bölümünü gayet güzel sıraladığımı düşünüyorum. Şurada ders kitaplarım var. Bunun altında yine ders kitaplarım var. Her şey, yani dersle ilgili her şey var şu anda. İşte dosyam falan. Onun dışında böyle washi tapes, highlighterlarım, cüzdanım içinde, cüzdan diyorum, kalem kutum. Kalemlerimin hepsi var. Postitlerim var. Her şeyi kısacası yani okulla ilgili buraya koydum. Üstüne de şu çantamı, bu böyle bir çanta, üstünde A harfi var. Bunu da bu şekilde koydum. Bu bölümü sanırım böyle kapatacağım. Buraya bir tek ajandamı, plannerımı koyarım. Plannerım, bu arada dağınıklığa kusura bakmayın. Plannerım kaldı sonra bir de bunu koyayım. En son gün koyarım herhalde. Hani yapılacakları işaretledikten sonra şimdilik bunları da koyayım. Ve bu bölümü böyle kapatırım. Şu tarafa da birazcık kıyafet koyarım diye düşünüyorum. Çünkü burası zaten ağır olacağı için hani bir kilo sıkıntısı çekmek istemem. Evet, şu anda yemek molası verdim. 2 tane kanat yaptım kendime. Pilavım var. Bir de bu ara şeyi çok seviyorum. Böyle taze fasulyeyi, donmuş taze fasulyeyi haşlıyorum normal. Sonra ona zeytinyağı, bol limon ve çok az tuz koyup böyle yemeğin yanında yemeyi çok seviyorum. <laughs> Bu ara favorim. Ve yoğurt var.
Bunu yiyip işe devam edeceğim. Merhaba, çarşamba günündeyiz. Yani bir sonraki gündeyiz. Dün gece yemeğimi yerken sizi bıraktım. Ondan sonra zaten çok yorgundum. Hemen etrafı hızlıca topladım. Normal büyük valizimi de böyle apar topar yaptım. Zaten son hallerini bugün yaparım diye düşündüğüm için de hemen uyudum. Daha sonra bugün sabah uyandım. Yine kendimi dün yaptığım omletin aynısından yaptım. Çok beğendiğim için ve onu yerken kardeşimle telefonda konuştuk. Bu yüzden de kamerayı elime alamadım. Daha sonra da hızlıca markete çıkıp son eksiklerimi tamamladım ve şu anda buradayım. Birazcık size oturup da bu son günlerimi anlatmak istedim. Nasıl geçtiğiyle ilgili. Bu odada sesim yankılanıyor. Umarım kamerada <laughs> yankılanmıyordur. Her neyse. Birazcık bu birkaç günümü anlatmak istiyorum size. Çünkü böyle aslında geçtiğimiz günlerden de minik minik klipler çektim. Ama böyle tam bir vlog gibi olmadığı için hiç paylaşamamıştım. Onları da size göstermek istiyorum. Yani kısacası Romanya'da son günlerimi nasıl geçirdim, neden gidiyorum? Birazcık bununla ilgili sohbet edelim <laughs> istiyorum şu anda. Bildiğiniz gibi pandemi sürecindeyiz ve benim okulum da online olmaya karar verdi ki bu benim için çok hayal kırıklığı aslında. Çünkü çok hevesli gelmiştim bu sene buraya. Hani evet diğer bölümler online olsa da tıp online olmaz ve biz hastaneye gideriz diye düşünüyordum. Ama buradaki vaka artışından dolayı, özellikle benim yaşadığım şehirdeki vaka artışından dolayı hiç gidemedik ve bu dönem hiç gidemeyeceğiz gibi duruyor. Ben de normalde yılbaşı tatilinde eve dönecektim ama neden bunu erkene çekmiyorum diye düşündüm. Çünkü zaten bütün arkadaşlarım çoktan ülkelerine gittiler ve açıkçası her şey online. Hani ailemin yanında neden olmayayım bu süreçte diye düşündüm. O yüzden de apar topar toplanıp okuduğum ülke Romanya'dan yaşadığım ülke Kıbrıs'a geri dönüyorum. Bu arada Romanya Kıbrıs'ı sürekli dile getiriyorum çünkü beni yeni izleyenler ve bilmeyenler olabilir diye düşündüm. Böyle o yüzden de Kıbrıs'a dönmeye karar verdim. Bu son günlerim de hep böyle arkadaşlarımı görerek geçti. Yani vlog çekmeyi çok istedim ama hep böyle şey oldu. Hani son günlerimizde bir şeyler yapalım, görüşelim, vakit geçirelim, beraber yemekler düzenledik, bir şeyler yaptık. Şimdi size buraya şey göstermek istiyorum. Bundan 3 gün önce, Yeter gitmeden önce, Yeter de çok sevdiğim bir arkadaşım. Yeter ve Bade ile İzmir bombası yaptık. Aşırı güzel oldu. Onun klibini şu anda size buraya bırakayım. Ondan sonra geri gelelim. <laughs> Merhaba. <laughs> Güzel bir aktivite yapmaya gidiyorum. Sizi de yanımda götürmek istedim bu yüzden. Şu anda saat akşam 6 falan ama gökyüzü o kadar hızlı karardı ki anlayamadım. Sanki gece 10 gibi hissediyorum şu an. Her neyse şimdi Bade'ye gidiyoruz. Bade ile beraber kurabiye yapıp birazcık vakit geçirmek istedik. Ben de sizi yanımda götürmek istedim. Çünkü neden olmasın ama kameramın pili bitiyor şu anda, çok üzüldüm. Şimdi neredeyim? Bade Evcimen'in mutfağındayım. Bomba yapacağız.
Bomba yapacağım.
<laughs> Düşünsene tutuklanırmışım bu videodan sonra.
Evet. Bomba yapacağız.
Köstenceyi havaya uçuracağız. Şaka yapıyorum bu arada, kimse ciddiye almasın.
Neydi? Yohannes geliyor.
İzmir bombası yapıyoruz. Ekip çalışması var. Bade'nin ne yaptığı belli değil. Ben beyin takımıyım.
Ekip çalışma.
Ben yapıyorum. Bade topluyor, sen konuşuyorsun.
Evet.
Evet, bu bir ekip çalışması arkadaşlar.
Hı hı, Aslıça oturuyorum.
Ben kameramanım. Bade'yi men ettim kanalımdan. Baktım olmuyor.
Çok, çok sevildiğim için.
<laughs> Baktım ele geçirecek kanalımı, atmaya karar verdim.
Keşke onu sen dökseydin.
<laughs> Bade dök bakalım.
Yok, o bir şey yapmıyor.
<laughs> Allah Allah. Yok, o bir şey yapmaz.
Dur ya, seni yataktayken çekeceğiz. Çekseydim keşke.
Yeter'in hünerli ellerinden. Bade şu an sevgisini katıyor olayın içine.
Tabii. <laughs>
Bade bak bakalım bize, gül.
Ne kadar koymam lazım?
Birazcık daha koy koy.
Böyle bir kıvam elde ediyoruz değil mi Yeter?
Ne koyduk söyleseydin önce.
Hayır, bu daha katılaşacak. Yarım bardak su, <laughs> yarım bardak yağ, bir kaşık şeker koyduk.
Vanilya.
Vanilya, bir de un koyuyoruz ama böyle tam katı hamur şeklini alınca bunu birazcık 20 dakika falan böyle bekleteceğiz. Sonra içine Nutella'sını koyacağız.
Hı hı.
Sonra 8-10 dakika ısıtılmış fırında pişireceğiz.
Peki siz yani bu Bade'nin katkısı olmasa ne olurduk farkında mısınız?
Ve sonra yiyeceğiz.
<laughs> Hani hiç anladın mı?
Olmazdı. Evet. Senin katkın olmasaydı ne olurdu?
Ama bak ne kadar güzel oluyor, değil mi?
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Sevgim bir... Ben mekanı yarattım size ve ortamı, daha ne istiyorsun benden?
Gelin arkadaşlar gidip biraz Bade'nin odasına bakalım. Bade'nin tatlı odasının birazcık oda turunu yapayım size. Burada şey var. Çok da hoş bir görsel değil ama lab dersimiz vardı. Onu kenarda <laughs> açık bıraktık. Çok da örnek bir davranış olmuyor şu an ama neyse. Böyle yatağı var. Bu haritayı ben aldım. Gittiği ülkeleri karalıyor, böyle çiziyor falan. Evet, şu anda ne yaptık?
Onu işte böyle bekleyeceğiz bir 20 dakika falan. Hamurun kendini bulması gibi bir şey herhalde.
Kabaracak mı yani bu?
Hayır hayır, kabarmayacak ama dinlenecek yani bu şekilde.
He.
Ondan sonra içine kakaosunu koyup kapatıp çok ince ince yapacağız ama. Böyle toplar yapacağız. Sonra da onu ısınmış fırında hızlıca pişirip yiyeceğiz.
Fırını da açtık, ısınıyor.
Aa, katmer ben çok seviyorum.
Çikolatalı Nutellalı katmerimiz var.
Bizde de meşhur.
Sizin de var mı?
Biz aynı mı acaba sizinle bizim katmerimiz?
Bizim katmerimiz kıymalı peynirli miydi? Merhaba kankam. Nasılsın? Ben niye bu kadar ölüyüm bugün? Sivilcem var burada.
Ben niye bu kadar büyük çıkıyorum senin?
<laughs> Bilmiyorum. Ben çok kötü çıkıyorum. Buramda da sivilce var.
Ayıcık ölmüş ya.
İzlediğiniz gibi çok keyifli bir akşamüstü geçirdik kısacası. Böyle İzmir bombası yaptık, onu yedik, çay içtik, sohbet ettik. Hatta buluşmamızın bir noktasında oryantal açıp dans etmeyi bile denedik ama oraya şu anda <laughs> girmek istemiyorum. Ve daha sonra da buradayız, yani bugündeyiz, dün ve bugündeyiz. Bu iki gündür de sürekli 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 valiz toplama, ev hazırlama içerisindeyim. Evi kiralamaya devam etmek istiyorum. Evi kiralamaya devam etmek istediğim için de eşyalarımı toplamama gerek yok. Yani evden temelli çıkmıyorum. Çünkü en kötü kıştan sonra tekrar gelirim diye düşünüyorum. O yüzden her şeyi burada bırakıyoruz. Sadece uzun bir süre Kıbrıs'ta kalacağım için ihtiyacım olan her şeyi aldığımdan emin olmak için kendi çapımda ayrıştırmalar yaptım. Böyle ders kitaplarım, dersle ilgili materyallerim ayrı bir yerde, valizim, kıyafetlerim ayrı bir yerde, kozmetik ayrı bir yerde gibi bir şeyler. Bunu da elimden geldiğince video çekmeye çalıştım. Hala çalışıyorum ama yarın uçağım olduğunu düşünüyorum ve kendimi çok garip hissediyorum açıkçası. Bir de şöyle bir şey var. Maalesef yolculuğum 12 saat sürecek. Yani bu da beni çok geriyor. Çünkü yani size yolculuğumu kısaca özetlemem gerekirse Köstence'den, yani yaşadığım şehirden Bükreş'e 3 saatte gitmem lazım. Yani başkente. Bükreş'ten <laughs> İstanbul'a uçmam lazım. İstanbul'dan İzmir'e uçmam lazım. Çünkü İzmir'e gidiyorum Gizem'in yanına ve bu o kadar mutluyum ve o kadar heyecanlıyım ki Gizem'i göreceğim için çok özledim. Bilmeyenler için de Gizem çocukluk arkadaşım. Eminim beni eskiden beri takip edenler Gizem'i biliyordur. Onun yanına İzmir'e gidiyorum yarın ve bu çok heyecan verici bir şey. 10 gün kadar İzmir'de kaldıktan sonra Kıbrıs'a döneceğim. Evet, bu pandemi sürecinde bir de tatil ayarladım. Hiç sormayın. <laughs> Ama merak etmeyin, bütün işte pandemi kurallarına uyarak, maskemi takarak, dezenfekte olarak çok iyi bir şekilde hareket edip seyahat edeceğimden emin olabilirsiniz. Ama Gizem'i çok özledim. İzmir'e gitmek zorundaydım. Her neyse, bu şekilde yani. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Çok fazla ders çalışamadım ve ders içeriklerini çok fazla istediğinizi biliyorum ama hani vlog at vloglarını çok seviyoruz diyen bir kesim de var ve onları da kırmak istemediğim için elimden geldiğince bu süreci ve yaptıklarımı göstermeye çalıştım. Yani şu anda saat böyle 2:30-3 civarı ve benim yapacağım pek bir şey kalmadı. Çok güzel bir çorba yapıyorum şu an. Pişiyor. Tavuk suyuna çorba yaptım ama aşırı güzel olacak gibi duruyor. Onu içerim. Saçımı boyamam lazım. Çünkü bayağı kötü oldu <laughs> rengi.
Saçımı boyarım ve ondan sonra da keyif yaparım. Bade'yi son kez bu akşam görürüm. Ve ondan sonra bayağı uzun bir süre ayrılmak zorundayız Bade'yle ki bu beni gerçekten çok üzüyor. Onu da çok özleyeceğim. Ama böyle. Bugünüm de böyle geçiyor. Böyle geçti. Birazcık sohbet etmek istedim sizinle. Umarım sizi çok sıkmamışımdır ve umarım buraya kadar izleyip keyif almışsınızdır. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada çalışma veriminizi arttıracak motive paylaşımlar da yapıyorum. Belki görmek istersiniz. Sizi çok kocaman seviyorum ve çok kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.